Ya baba ya. Arka, arkadaşlar e, şimdi e, çamura soktuğum A T V'yi yıkayacağım.
Kokomuz mızlama, kokomuz mızlama, kokomuz mızlama. Kokomuz mızlama, kokomuz mızlama.
Bu benim yeni A T V'm tabi.
Kokomuz mızlama, kokomuz mızlama.
Belki görmemiş olabilirsiniz.
Kokomuz mızlama, kokomuz mızlama.
Sıkıytı falan yapıştırdık. Şimdi yıkıyorum.
Şimdi yıkayacağız. Yıkıyoruz şimdi. Yıkadı yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
Yıkadığımız için temizleniyor. Biraz önce de yıkamıştık.
<laughs> Neyse.
Yıkadığımız halde temizleniyor.
Acıdı ya.
Yıkadığımız halde
Bir şey olmaz ya.
ya zaten koltuk. Zaten bunlar sıkıntıları atma. Hemen şu an.